Merhaba. Bugün biraz tavşanlardan bahsedelim. Tavşanlar, memeliler sınıfına ait sevimli hayvanlardır. Tavşanlar genellikle küçük, yumuşak tüylerle kaplı hayvanlardır. Büyük kulakları, büyük arka ayakları ve kısa kuyrukları vardır. Tavşanların gözleri büyük ve yanılmaya karşı hassastır. Uzun arka ayakları sayesinde hızlı koşarlar. Tavşanlar, otçul beslenen hayvanlardır. Ana besin kaynakları ot ve bitkilerdir. Ayrıca meyve ve sebzeleri de çok severler. Ya yeraltı tüneller yaparak ya da bitki örtüsü ile iyi kamufle edilmiş yerlere yuvalarını inşa ederler. Bu şekilde hem kendilerini hem de yavrularını yırtıcıların saldırısından korumuş olurlar. Dişi tavşanlar, hamilelikleri yaklaşık 28 ila 31 gün sürer. Bu süreç gebeliğin sonunda doğuma yol açar. Genellikle tavşanlar 6 ila 8 yavru doğurur, ancak bu sayı bazen daha fazla olabilir. Yavrular küçük, kör ve tüysüz olarak doğarlar. Yavru tavşanlar hızla büyürler ve kısa sürede bağımsız hale gelirler. Yaklaşık 3 ila 4 hafta sonra katı yiyecekleri yemeye başlarlar ve kısa bir süre içinde kendi yollarını çizerler. Ve doğumdan ölüme kadar ortalama 5 ila 10 yıla kadar yaşayabilirler. İzlediğiniz için teşekkürler.